Pam pam. Ne haber, nasılsın? Laboratory Six Series hakkında hemen sana bilgi vermeye başlayacağım. Şimdi bir film için niye bu kadar çok uğraşıyorsunuz diyebilirsiniz. Aslında biliyorsunuz biz tam altı filmi arka arkaya yapıyoruz. Şu an üçüncü film, yani You As Me isimli filmi yapıyoruz. Bu filmimizin asıl metası, yani konusu ırkçılık ve ayrımcılık üzerine olacak. Gelişen çağda dünyanın her yerinde durmadan birbirinden ayrıştığımız konulara artık bir parmak basıp bundaki derdimizi de anlatmak istiyoruz. Yine bir olmalıyız diyen bir söz ama bunu da biraz daha sert dille anlatan bir sözümüz olacak. Tabii bu filmi yaparken artık A I teknolojisinden faydalanıyoruz ve aramıza dahil ettiğimiz genel sanat yönetmeni yardımcısı ve A I tasarımcısı olarak katılan Deniz Demiralp ile beraber birçok çalışma yapmaya başladık bile. Biliyorsunuz daha önce filmlerde de bolca makyaj yapılmıştı. Bu sefer altı makyaj yapılacak ve bu filmde kullanılacak makyajların bütün referans görselleri önceden genel sanat yönetmenimiz Aylin Hüntelman'la beraber yaptığımız tasarımlardan ve çıkarttığımız sonuçlara göre onlar bir çalışma yaptılar. Ve bu çalışmalara göre benim yüzüme de nasıl uygulanacağına dair bunun çalışmasını da yine A I ile birlikte yaptılar. Bir de aynı zamanda stok görselleriyle de ilgili bu işin biraz daha etik tarafını biraz daha zorlamak istedik. Çünkü filmin bu sefer içinde oldukça fazla çocuk görseli kullanacağız ve bu çocuk görsellerinde de e, gerçekten var olmuş insanların dışında A I tarafından e, yaratılmış çocuk görsellerini, hatta tüm insan görselleri, yaşlı, büyük fark etmez, olabildiğince bunlardan faydalanarak görseller kullanmaya başladık. Şu anda tasarlanan toplam beş yüz yirmi adet insan görselini Deniz Demiralp hazırladı. Peki neden bundan sonra A I ile devam etmiyoruz? Çünkü biz bunu film olarak, yani gerçekte de uygulamayı seviyoruz ve üç D olarak yapmanın bu işin, mesleğin kendi erbabına da saygı duyarak devam ediyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Bu tasarımlar bittikten sonra, yani e, görsel tasarımlar bittikten sonra yine genel sanat yönetmeni yardımcısı Müge Yıldırım'la beraber, Aylin'le beraber Müge Yıldırım bu sefer bir önceki filmde özellikle My Nature'da yarattıkları harikayı biliyorsunuz. Oradaki gibi yeniden tasarımlar yapmaya başlayacaklar. Ve bu tasarımlar toplam altı makyaj ve sanat tasarımı olarak devam edecek. Bunların her birini nasıl yapacağımızı aslında bizim story ve mood boardlarımızda gözükmüş olacak. Ve bunun belgeseli de çekiliyor olacak. Çekimini de Umut Can Güzel yapıyor. Peki filmi çekerken görüntü yönetmeni olarak kimle çalışıyoruz? Caner Trişoğlu ile. Işığından arkadaki fona kadar görsel dünyanın en önemli parçası olacak. Peki biz bunu nerede çekeceğiz? E A Stüdyo'da. Peki Emre Mollaoğlu kimdir? Bizim proje danışmanımız. Ancak proje danışmanımız dediğimiz zaman konu sadece böyle bir konuda bir şey danışıyoruz gibi değil. Bütün bu e, kast sisteminde bize en can alıcı noktalarda e, nokta vuruşu veren, yani bana böyle biri lazım dediği zaman sana bu lazım diyen kişiden bahsediyorum. Ve bu kişi bu sefer kendi bilgisinin dışında bir de aynı zamanda hünerini de başka konuda, yani kendi en çok bilinen tarafıyla fotoğrafla gösterecek.
E, iki gün sürecek çekimlerimiz altı makyaj için. Birinci makyaj yapıldıktan sonra filmi çekmeye başladıktan sonra birinci makyaj bitti. Emre bu sefer aynı stüdyonun içinde yeni bir setup hazırlamış olacak. Ve bu sefer ben oraya gidip Emre'nin karşısında fotoğraf için poz vermeye başlayacağım. Bu şu demek oluyor. Paralel evren dediğimiz bir alanımız daha var. Bunu web sitesine girenler biliyor. Paralel evren dediğimiz aynı zamanda da başka üretimlerimiz beraberinde yürüyor. İşte Emre Mollaoğlu ve Aylin Hüntelman'ın şu anda bir fotoğraf sergisi de geliyor olacak. Yani biz altı filmi bitirdiğimizde aynı zamanda bir de fotoğraf sergisi geliyor. Bu da başlı başına bir işe dönüşüyor. Paralel evrende aynı zamanda Serdar Demir'in yaptığı müzikler ve konuk sanatçılarımızın seslendirmeleriyle beraber Spotify'da bir de albümümüz olacak. Unutmayın, Paralel Evrende bir belgesel geliyor ki bu üçüncü filmimizi anlatan belgesel olacak. Sanıyorum daha önce gelecek filmden. İşte bunların tamamına destek olmak isterseniz bu sosyal sorumluluk projelerinde ben de nasıl e, rol alabilirim, nasıl faydam dokunur derseniz öncelikle burada e, katkıda bulunanlarda olan hesaplardan Laboratory Six Series'i mutlaka takip edin. Aynı zamanda web sitelerimize de takip edin. Bu süreçte de bize destek olmasını istediğimiz birçok marka var. Özellikle de herkes bu işte el emeğiyle iş yapıyor ama bir de harcadığımız e, ekipman ve e, kullanacağımız bazı malzemeler olacak. Bu konularda da desteğimize ihtiyacı, desteğe ihtiyacımız olacak. Hadi gelin bu altı derdimizi beraber paylaşalım. Çünkü altı dert bence herkesin derdi. Görüşürüz.